Altın. Biliyorsunuz ben çok altıncıyım ve altın <laughs> seviyorum aynı zamanda. Buket Aydın'ın programında iki bin yirmi dördün özellikle galiba Kasım, Aralık gibi bir süreçte konuk olduğum zaman altın ve altın ve altının yükselişiyle ilgili bahsetmiştim. Altın da bu dönemde inanılmaz şekilde çok büyük bir yükseliş kendini gösterdi. Ama tabii ki de ben yatırım danışmanı değilim, ekonomist değilim, finans uzmanı değilim. Y T D yatırım tavsiyesi değildir. Ama altın kesinlikle bence çok pozitif, çok olumlu. Önümüzdeki dönemde de ileride de daha iyi bir noktaya gider. Ama tabii ki de hani kısa vadelerde iniyor, çıkıyor, düşüyor, kalkıyor. Bir e, şey veremem, bir seviye veremem, bir seviyeyle ilgili bir şey söyleyemem. Ama altın ileriki süreçte de, ilerleyen yıllarda da gittikçe bence çok daha iyiye doğru gidecek. Uzun vadeli olarak e, insanların özellikle alıp faydalanmak istedikleri bir şeyse kesinlikle altın çok güzel. Ben de açıkçası altıncıyım. Altın seviyorum. Altın iyidir. Altın pozitiftir. <laughs> Yani hani kesinlikle e, onu söyleyebilirim. Altınla ilgili söyledim. Bu dönemde çok yükseldi. Şimdi önümüzdeki dönemde daha hemen tekrar böyle tak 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 yükselmeye devam edecek mi bilmiyorum ama e, özellikle iki bin yirmi beşin sonu, özellikle iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altının başları, işte Şubat, Mart, Nisan aylarında belki de altınla ilgili gerçekten çok pozitif, çok olumlu yönde gelişmeler duyabiliriz. Astrolojik öngörüm, astrolojik olarak söylüyorum. Ben tabii ki de ekonomi uzmanı değilim. Y T D yatırım tavsiyesi değildir. Onu baş başına söyleyeyim.